Ünlü sanatçı Orhan Gencebay, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün daveti üzerine kentte iftar programına katıldı. Düzceli protokol temsilcileriyle iftar yapan Gencebay, daha sonra Kırım Türkleri ile bir araya geldi. Ünlü sanatçı Orhan Gencebay, Canım Türkiyem ismini verdiği şarkısına ilişkin de açıklamalarda bulundu.
Daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için varsın bu dünya. Insanlık var. Bu Canım Türkiye'm ülkemizin dirliği, birliği için yapmış olduğum bir beste. Çünkü şu anda özellikle ülkemizin dirliğe, birliğe çok büyük ihtiyacı var. Gerçi bizim ülkemiz çok büyük ve çok güçlü bir ülkedir evelallah. Biz nelerin üstesinden geldik. Şimdi yeni bir seçim zamanı var. Bu seçimde de inşallah ülkemizin hayrına olacak bir sonuç olacak. Ve bir takım kişiler var. Tabii emperyalistler var, yabancı olan ve onlarla ilişkili olan kişiler var ülkemizin içinde ama biz onların hepsini aşarız. Ülkemizin içindeki insanlarımız ülkemizi çok seviyorlar. Biz ülkemizi çok seviyoruz. Canımızı da veririz bu uğurda. Onunla ilgili bir beste yaptım. Dün klibi bitirdik. Klipte benim görevimi bitirdik. Klip devam ediyor. Ee, bu şarkı Canım Türkiye'm isimli bir şarkı. Ee, dört kıtadan oluşuyor. Ben şimdi yahut da heyecanla söyleyecektim, söylemeyeyim. Klibini izleyin ve çok da iyi oldu. Hepimiz çok beğendik. İnşallah iyi olacak. Ülkemiz adına çok iyi bir çalışma yapmış olacağım. Halkımız da sever ümidin, ümidindeyim. Ee, daha ülkemizin yolu açık. Dünyada neler yapacak onu göreceğiz bundan sonra. Ben buna inanıyorum. Ve halkımız da bunu istiyor ve halkımızın birliği, dirliği hiçbir zaman eksilmedi. Hepimiz vatanımızı çok seviyoruz. Canımız kurban. Sen benim cennetim, hür vatanımsın. Sen benim ecdadımın yadigarısın. Varlığım uğruna armağan olsun. Vatanım, toprağım, canım Türkiye'm. Uğrunda can veren canlarımızla çıktık sonsuza bayrağımızla. Allah'ın yolunda imanımızla biz bize yeteriz. Canım Türkiye'm. Biz Biz bir ölürüz, bin diriliriz. Biz senin ebedi askerleriniz. Biz şehadeti de gurur biliriz. Gururum, onurum, canım Türkiye'm. Hem ekmeğim hem suyumsun. Vazgeçilmez namusumsun. Aşığınım dünya duysun. Canım Türkiye'm. Şarkımız bu.
Çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.